Günaydın.
Günaydın.
Hemen çıkıyor musun?
Artık bir işim var, biliyorsun.
Kahvaltı etmeyecek misin?
Canım istemiyor.
Hemen gitme. Ben sana şimdi bir şeyler hazırlarım.
Halide, Güllü sana ne dedi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Benden boşanmazsan paranı alamayacağını mı söyledi?
Bunu nereden biliyorsun?
Demek doğru. Niye bana söylemedin? Neden sakladın? Yoksa kararını verememiş miydin? Haklısın. Zor bir karar. O zaman ben sana yardımcı olayım. Boşanalım.
Bana baksana sen.
Efendim Pakize?
Efendiler kaldırsın tabutunu. Hani en yakın arkadaşındı? Hani arkadaştan da ileri kardeşsiniz? Niye kavga ettiniz gene?
Ramazan'ı mı diyeyim?
Yo, bayramı diyorum. İş mi bu senin yaptığın?
Beni sana mı şikayet etti? Ya kendi dediklerini demedi mi?
Ardımdan sürüyle laf söyledi. Ne yapsaydım? Susup dursa mıydım? Ha? Benim dilim yok mu?
Lafını edeceksen et tabii. Kavga etmek başka, hasta adamı evden kovmak başka. Hiç mi vicdanın yok senin? Hasta adam sokağa atılır mı hiç?
Ben Ramazan'ı sokağa atmadım ki. Tamam kavga ettik. Ama evimi bırakıp ona gittim.
Demek olmadın ha?
Ekmek Kur'an çarpsın ki kovmadım.
Gel benden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.